İhanet yağmuru. Sen doğduğunda oğlum Baguz yazıydı. Yani olan olmuştu. Kuşlar çoktan uçmuştu göğümüzden. Mısır tarlaları ve buğdaylar kavrulmuştu şerha sıcaktan. Yani olan olmuştu. Duvarlarda yazılar solmuştu bir bir. Dayın cennetteydi artık inşallah. Muhammed abin secdede vurulmuştu. Bir yaprak daha düşmüş, bir neşit daha susmuştu. Bulanıktı her şey. Televizyonda haberler, radyoda acı sesler, rüyalarda hüzünler, gazetelerde ölüm ilanları vardı. Boştu kitaplığımızın rafları. Bütün kitapları ve bütün yazıları kaldırmıştı annen. Kuşkuluydu, terliyordu konuşurken ve ağlıyordu. Bütün anneler gibi Muhammed. Abdullah isimli yavruların ardından ah ederken, sen doğduğunda oğlum mevsim yazdı. Hava sıcaktı. Susmuştuk, susulmuştu. Demir lokma gibi boğazımıza kan oturmuştu. Cennet yine pahalı ve kafirin namlusundaydı. Dayın hala çölde ve yanında radyo. Haberleri dinliyor, kötü kötü öksürüyordu yürürken. Çölün kapanıyordu yolları. Bomba inince gökten ve çekiniyordu klavye mücahitleri bir kuru dua bile etmekten. Sen daha yoktun. Bir sabah namazı vaktinde açtık ki haberleri, bombalar yağmakta, adlar okunmakta, intikam çığlıkları söylenmekte. Hani bir sahabenin Bedir'de, bir diğerinin Tebük çölünde verdiği can, ansızın sokak aralarından boşanan ihanetler gibi karşımızda duruyordu. Canlı yayındaydı radyomuz. Sonra günler geçti, haftalar ve aylar. Mevsim değişti. Baguz'un kışı zor oldu. Bir yandan acılara alışmak, bir yandan beklemek seni, bir yandan verilen kararları, kesilen yolları okumak gazetelerde, bir yandan annenin gözyaşı dökmesi, bir yandan umutla beklemesi diye. Sen daha yoktun. Hep tanıdıklar, hep bildikler birer birer gitti yüreğimizden, yüreğimizle beraber. Annen ve ben kulağımız kapıda bekledik ve bekledik. Ha geldiler, ha gelecekler, ha geldiler, ha gelecekler. Sen doğduğunda oğlum Baguz yazıydı. Yani olan olmuştu.
Kuşlar çoktan uçmuştu gözümüzden. Mısır tarlaları ve buğdaylar kavrulmuştu şerha sıcaktan. Ağzımız dilimiz kavrulmuştu. Hayat sürüyordu. Çocuklar oynuyor, fırında ekmek çıkıyor, televizyonda komikler güldürüyordu. Bıçak değmez, kurşun kar etmez acılarla dolup boşalıyordu sınır kapıları. Ve alışıyordu oğlum, artık gerçek yüzü ortaya çıkıyordu. Şehadet için sıra beklemek gerekmiyordu. Sonra sen vardın artık, gülüyordun. Sen doğduğunda oğlum Baguz yazıydı. Adını Muhammed koyduysak elbet vardır bir hatırası. Elbet bir hatırası vardı oğlum.